Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Aziz kardeşlerim, bir ibadet, sadaka olur, namaz olur, oruç olur, dua olur, zikir olur, hayır yapmak olur, cami yapmak olur vesaire. Nafile olduğunda, nafile ibadet, ne kadar gizli tutulursa, ibadet ne kadar teşhir edilmezse, medyaya, sosyal medyaya vesaireye verilmezse o ibadetin sahibinin imanı o derece kuvvetli demektir. Zorda darda kalınca o ibadetin bereketini görmesi o kadar yüksek demektir. O kişi riyadan o kadar korunuyor demektir. O kişinin sevap oranı daha yüksek demektir. O kişinin kalbinin nabız olarak Allah diye atışı daha hareketli demektir. O kişinin ibadetinin kabule yakın olma ihtimali de o kadar yüksek demektir. Tersten baktığımızda da nafile ama nafile bir ibadet ne kadar medyaya, sosyal sayfaya, bilmem nere taşınıyorsa bu saydığımız şeylerin altı başlığın varlığı da o kadar risk alıyor demektir. Yoksa olmuyor demek değildir. Buna göre ibadetleri hele hele nafile olduğu zaman Allah ile kul arasındaki gizli bantta tutmaya çalışmak lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.